Okay guys.
Okay guys, calm down.
Calm down.
I'm here now.
I'm here.
<chuckles> Thank God.
Karı aynısını yapıyor. <laughs> Adı.
<chuckles> Sen var ya kırmızı yanan jen. A! Bu buraya mı geliyor? Sanki.
Götümü elliyor bu benim ama. Karı bu benim götümü elledi. Seni kurtaracağım ayağına.
Benim de elledim bacım.
Resmen haraç kesti. Ben bunun yanına bir daha yaklaşmam ki.
<chuckles>
Karı götümüz ellendi diyorum. Adam böyle böyle yaptı diyorum ama.
Eee, Yo.
Ya.
Diyecektim, orada birileri var. Legion var.
E ben korudum Soma'yı. Anlamadım abi.
Hı. Bu nasıl korumadır la?
Ne generator'a geri dönüyorum karı.
Gel gel.
Elle beni karı.
<unintelligible>
Tamam ben de seni öptüm anneciğim. Sevgi gösteremiyorum lütfen.
<chuckles>
Gelince mıncıracağım seni, oldu mu?
Ah.
O elastik kollarını mıncıracağım senin.
Elastik.
<laughs>
Değişik sevgi sözcükleri, eee, duyuyordum şu anda.
Tabii ki de ya. Anne senin ağzını burnunu ısırırım bak. Vallahi ısırırım. <laughs>
Çok yaşa bacım.
Birlikte bakacağım. Ya bıraksana kahpe.
Huntress bende şu an.
Tamam. Mal Huntress.
Bacım.
Hayır. Aa!
<chuckles> Koruma hiti aldım.
Bacım. Bacım inanamıyorum sana.
Üf, ağzına sıçayım ya.
Ay hoş. Bacım ta öte, haritanın öte tarafından söylüyor. Ay bana geldi benim son orospu çocuğu.
<chuckles> Beni de almasınlar gebereyim ya. Ama bizi koruyamadı Soma.
Ah be.
Sis bombesi.
Allah beni pulla beni koydun ay. <coughs>
Çok yaşa bacım.
Birlikte bacım.
A!